Arkada kalıyor.
Yatay mı?
Biz şuradan selamlıyoruz. Değil mi? Şöyle selamlıyoruz.
Tamam işte.
Buraya gelsin.
Ta işte
Demek ki girdiği yerden şurası.
Şu arkadan
Bu türkü de Fatma'nın aşkını Abdullah göre söylüyor.
Sıradaki şarkı.
Çektin mi? Şey,
Amanın diyor vallahi şimdi ses amanin diyor.
Sepet sepet arılar, sepet sepet arılar. Aman oğlan yolu yarılar. Amanın oğlanlara kız vermiyor koca koca karılar. Oğlanlara kız vermiyor koca koca karılar.
Devam et, devam et.
Sepet sepet arı gördüm, ben bugün yarı gördüm.
Sesini duyan yumurtalar.
Kötü
Tavuklar yumurtadan da çıkacak.
Tamam yeter, dur dur. Dur dur yeter.
İsmail Recep sesi teyit oldu değil mi? Recep ne sesi duyunca ses, sesi kesti.